Düzce Merkez'den herkesi selamlıyoruz ve Şehirden Haberler programımızda direksiyon tamiriyle yoluna devam ediyor diyoruz sevgili izleyicilerimiz. Yanımızda işletmelerimizin sahibi Hızır Bey ve Necmi Bey bulunuyor. Direksiyon tamiri alanında yapılan faaliyetlerimizi hep birlikte kendilerinden dinleyeceğiz. Ama öncesinde Hızır Bey ve Necmi Bey ile kısaca tanışalım istiyoruz. Sizden başlayalım. Hoş geldiniz Necmi Bey. Programımıza nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. Burada direksiyon faaliyetleri veriyoruz. En güzel şekilde. Bunun dışında yağ bakımları yapıyoruz. Düzce'mize güzel bir hizmette bulunuyoruz ve dışarıdan gelen müşterilerimiz olsun, Düzce halkımız olsun bu durumdan çok memnun. Çekirdekten yetişme Hızır ustamız var. En büyük emek onundur. Tamamen püf noktasında hatayı bulup organizasyonlarımızla beraber, ekip arkadaşlarımızla beraber en güzel şekilde üstesinden geliyoruz. Burada ben genelleme olarak personel ve müşteri karşılaması yapıyorum. Diğer dışarıda Hızır ustamızın gücü kuvvetiyle de bu işi sürdürmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkürler. Meşhur Hızır ustamız, siz de hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Direksiyon tamir işi yapıyoruz. Direksiyon, hidrolik direksiyon revizyonu tamirini yapıyoruz. Elektrikli kutu, elektrikli pompa, EPS tamirlerini yapıyoruz. Müşteriye en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Peki bu alanda kaç yıldır varız biz? Yani siz çekirdekten geldiniz, iki ortaklı bir işletmedeyiz.
Hı hı.
Aynı zamanda kayınçodayız da. Ne kadar da güzel aile şirketi de diyebiliriz tabii baktığımız zaman. Burada ne kadardır varız? Yani Düzce halkına biz ne kadardır faaliyet gösteriyoruz?
Düzce halkına 9 yılı bitirdik. Bunun dışında çekirdekten dediğimiz Hızır ustamız çocukluktan bu işin içerisinde. Ben yaklaşık 5 seneden beri bu işin içerisindeyim. Bunun dışında kendimizi daha da ilerletmeye, şu anki çıkan araçlarımız özellikle bilirsiniz, takdir edersiniz ki elektrik sistemli. Bunlar üzerine de yoğunlaşıp bunlara da yani örnek veriyorum Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu araçların bile direksiyon kutularına hakimiyet sağlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Diğer şubemiz nerede? Aktaralım buradan izleyicilerimize.
O da Düzce'de, bu sanayimiz içerisinde.
Sanayiniz içerisinde.
Bu sanayinin içerisinde.
Basamak basamak atlayıp şubeleştik diyoruz. Tabii diğer dükkanımız bize yetmedi.
Evet.
O yüzden biz de ikinci şubemize kadar geldik diyoruz. Şu an zaten ikinci şubemizden size sesleniyoruz. Peki Hızır Usta, bize anlatır mısınız bu tamirler? Sadece burada direksiyon tamiri mi yapıyorsunuz yoksa buradaki faaliyet ve hizmetler tam olarak neler?
Buradaki sadece faaliyetimiz direksiyon kutusu, elektrikli direksiyon kutusu, EPS, elektrikli pompa, mekanik pompa tamirini yapıyoruz. Artı yağ bakımı yapıyoruz.
Bu iş istediğiniz bir işti galiba, çocukluktan bugüne kadar gelmişsiniz.
Tabii ki. Evet, evet. Yani bu isteyerek ve severek yapıyoruz. Mesleğimiz bu. Devam etmeye, tabii ki devam etmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Mesleğimizi icra ediyoruz. Peki bir tamir dediğimiz zaman en hızlı teslimat kaç günde ya da kaç saatte gerçekleşebilir?
Yani aynı gün içerisinde teslim yapıyoruz.
Aynı gün içerisinde.
Aracın durumuna göre, yani mesela bir Doblo diyelim. Doblo'yu mesela 4-5 saatte teslim edebiliyoruz.
Peki buradaki ekip kadromuz kaç kişilik toplamda?
7 kişilik.
7.
Evet, 7 kişilik.
7 kişilik güçlü dev kadromuzla siz değerli izleyicilerimiz ve müşterilerimize en kaliteli hizmeti sunuyoruz dedik. Peki bu kaliteyi, hizmeti ve güveni müşterilerimize nasıl vaat ediyoruz? Burada herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman bu krizi yönetme biçimimiz nedir bizim?
Gelen aracımız geldikten sonra tespitleri koyulur. Koyulduktan sonra ilk önce işe başlamadan yapılacak olan arızanın fiyatları verilir. Yani hiçbir işe başlamadan burada müşterimiz zaten tamamen gönlü rahat bir şekilde arabayı bize bu sefer teslim edebiliyor. Yapıyoruz. Teslimatımızda da fiyatsal olarak en ufak bir oynama olmaz. Ne söylediysek o çıkar. Bunun dışında aldık. Birkaç ay sonra diyelim ki bir sorun çıktı. Yapmış olduğumuz iş tamamen yani en ince noktasına kadar garantimizdedir. Bir yıl garantimizi veriyoruz. Bu bir yıl içerisinde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşırsa gerekirse birebir değişim garantisiyle müşterimizi tatmin ediyoruz. Ve bu yüzden de müşterilerimiz bizi her daim takdir ediyor. Biz değil, bizim reklamımızı müşterilerimiz yapıyor.
Biz reklam değiliz, müşterilerimiz zaten bizim için çabalıyorlar diyoruz. Peki müşterilerimize burada neler vaat ediyoruz? Bunu da sizden dinleyelim.
Yani burada müşterimize aracını teslim aldığımız arızalı aracını sağlam bir şekilde teslim etmeye çalışıyoruz. Vaadimiz bu. Garantili bir şekilde işlem yapıyoruz. Yaptığımız işte de garanti veriyoruz yani.
Daha fazla hedeflerim, daha da farklı hedeflerimiz olacak mı bu noktada?
Tabii ki hedefimizi genişleteceğiz yani.
Neler düşünüyoruz?
Amacımız yani direksiyon kutusunun revizyonunu yaptığımız zaman müşterilerimize garantili bir şekilde yapıyoruz.
Aktaralım mı izleyicilerimize?
Ama bunu da vaadimizde mesela ilerleyen zamanda hazır, orijinal, garantili kutularla yolumuza devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Yavaş yavaş da sonlara doğru gidiyoruz sizinle olan birlikteliğimizin. Peki bu alanda yeni genç girişimde bulunmak isteyen arkadaşlarımıza sizin gibi üstadlar ne gibi tavsiyelerde bulunmak ister?
İlk önce bu işe gönül vermek gerekiyor. Gönül verirse kalben de huzuren de bu işi severek devam eder. Ve biz şunu diyoruz: halka hizmet her zaman için hakka hizmettir. Bunu da en güzel şekilde yaparsak kazanan taraf oluruz.
Siz buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani araçlarını garantili bir şekilde yaptırmak isterlerse her zaman kapımız açık, her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz diyoruz.
Garantili bir şekilde işlemini teslim edebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Hızır Bey'e ve Necmi Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgileri için. Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak biz de size Düzce merkezden seslendik. Direksiyon tamiri dedik. Burada ustalarımızla birlikte ve işletmemizin sahipleriyle birlikte çok da keyifli ve donanımlı bir program hazırladık size diyoruz. Bir sonraki durakta görüşelim. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.